Başkanım, e, Zeytinburnu Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği yöresel günlerin on sekizinci yılındayız. on sekiz yıldır aralıksız yapılıyor. Siz de Balıkesir Hodul Derneği olarak yöresel günlerde yerinizi alıyorsunuz. Dernek başkanı olarak sizin ikinci döneminiz. E, kısaca yöresel günleri bize değerlendirebilir misiniz?
Efendim, bu organizasyonun e, gerçekleşmesinde Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'a e, milletim, toplumum adına, tüm ülkem adına kendisine teşekkür ediyorum. E, ben derneğimin ikinci yılında başkanlığımın döneminde ikincisine katılıyorum bu e, yöresel günlere.
Yöresel.
Dolayısıyla burada belediyemizin çok büyük emeğinin olduğunu biliyorum. Ee, Sayın Ömer Arısoy Başkanımız hakikaten çok özverili bir çalışmalarda bulunuyor. Tüm derneklerimiz aynı şekilde. Ee, bununla beraber bu etkinlikte yer alan tüm derneklerimize, dernek başkanlarına, üyelerine, toplumumuzun tamamına birliğimizin, beraberliğimizin ne kadar önemli olduğunu ve burada tüm renklerin bir arada buluşması, insanlarımızın kaynaşması e, hakikaten ülkemizin geleceği, gençlerimize ciddi anlamda e, örnek olduğumuzu düşünüyorum.
Başkanım, e, yöresel standınızın tam önündeyiz. Biz röportaj yaparken arkada ürünler de gözüküyor. Standta neler var?
Efendim, bizim standımızda, bizim standımızın e, ana ürünü Gönen'imizin meşhur baldo, Mutlular grubun dünyaca ünlü e, pirincimiz. E, bunun yanında e, bu yılın yeni ürünü olan nohudumuz, e, zeytin e, tanesi, efendime söyleyeyim kekiğimiz, e, bunun yanında
Zeytinyağı var, kolonya var.
zeytinyağımız var efendim. Gönen'imizin meşhur bacanaklar kolonyası efendim, bize çok meşhurdur. E, çiçek yağından e, yapılıyor. E, bu şekilde efendim.
Pirincin özelliği nedir başkanım?
Efendim şimdi Gönen'in pirincimizin, baldo pirincinin normal diğer pirinçlerle e, karıştırılmaması bakımından çok önemli. Şimdi diğer pirinçleri pişirdiğimiz zaman biraz böyle e, hamur gibi oluyor. Ama bizim baldo pirinci, pirincimiz piştiği zaman adeta tane tane dökülüyor. Ve e, yiyimi de insana adeta böyle bir bağımlılık yapıyor.
Olsun.
Kalitesi hakikaten yüksek.
E, siz Balıkesir Hodul Derneği olarak etkinlik için sadece yöresel günleri bekleyen bir dernek değilsiniz. Bunun dışında sizin birçok etkinliğiniz var. Hatta yazındı galiba değil mi? Bin kişinin üzerinde katılımla yapılan köydeki hayır yemeği vardı. Kısaca e, yıl boyunca yaptığınız faaliyetlerden de bize bahsederseniz.
Efendim şöyle söyleyeyim, e, ikinci yılımdır benim başkanlığım ve dolayısıyla biz e, seçimden hemen sonrası köyümüze ilk bayramımızda köye gittiğimizde köyümüzün gelmiş geçmiş tüm büyüklerimize, e, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş tüm insanlarımız adına bir Mevlid-i Şerif okuttuk.
Hemen arkasından geldik burada derneğimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anma babında aşure programı düzenledik. Ve bu geçtiğimiz e, Ramazan Bayramı'nın son gününde yine köyde her yıl düzenlemiş olduğumuz bu etkinliğimiz ta Osmanlı'dan itibaren devam ediyor ve günümüze kadar geldi. Her yıl biz köyümüzde efendim e, yağmur duası babında, e, Mevla'ya şükür babında bir köy etkinliğimiz oluyor. Burada otuz beş kırk kazan civarında bir yemek pişiyor ve tüm insanlarımıza bu ikramlarımız yapılıyor efendim.
Bir basın mensubu olarak aslında sizi tebrik ve takdir ediyorum. Çünkü e, yöresel günlerde e, derneğin stadında her akşam düzenli olarak bulunan, işte gelen vatandaşlara birebir görüşen, konuşan, işte ürün satan nadir başkanlarından birisiniz. Bu konuda sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee,
Bir çırpıda geçtiğimiz beş akşamda, beşinci akşamda birlikteyiz. Efendim, vatan burada buluşuyor. Vatanın kalbi burada atıyor Zeytinburnu'nda. Gönül coğrafyamızın nabzı burada tutuluyor. Zira dört yüz bine yaklaşan nüfusuyla ailemiz, Zeytinburnu ailemiz burada can buluyor. Efendim, bu güzel aileyi böylesine bir çatı altında buluşturduğu için müteşekkir olduğumuz ev sahibimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u değerli alkışlarınızla konuşmaları için davet etmek istiyorum. Sayın Başkanım, buyurunuz efendim.
Çok değerli ilçe başkanlarımız, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zeytinburnu ilçe başkanları, sevgili çocuklar, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcımız, Zeydef'imizin ve diğer derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Her akşam atladığım bölümü bu akşam atlamayıp değerli basın mensupları demek istiyorum. Çünkü biraz önce gelirken Taylan kardeşimle dedim ki, Mehmet Alpay'ı anmıyor musun dedim, hatırlamıyor musun? Gerçekten bu tür yerlerde geçen yıl bizimle birlikteydi.
Bu yıla ömrü vefa etmedi. Bu vesileyle değerli basın mensuplarımızın şahsında Mehmet Altı Alpay abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle elbette geçtiğimiz yıldan bu tarafa vefat eden bütün büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Ama Alpay abimiz gerçekten buraların gülüydü. Şimdi efendim, bugün beşinci gündeyiz. Ben her akşam buraya çıkıp bir hoş geldiniz konuşması yapıyorum. Bunu zevkle yapıyorum. Buralarda sizleri görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Neden mutlu oluyorum buralara çıkarken? Çünkü gerçekten Zeytinburnu'nu burada görmek bizi rahatlatıyor, ferahlatıyor. Bu akşam biraz Ege olması dolayısıyla zannediyorum. Tek derneğimiz var, Hodul Derneğimiz. Hodul'u da ne kadar Marmara, ne kadar Ege sayacağız belli değil ama coğrafi bölge itibariyle Ege'de kalıyor. Ama Çanakkale kültürüne daha yakın, tam sınırda bir köyümüz. Gidip görme imkanım oldu. Gerçekten Hodul'un tamamı, neredeyse tamamı Zeytinburnu'nda. on sekizinci yapıyoruz, ya on sekizincisini yapıyoruz dedik. Bu şu demek, ilk yapıldığında yeni doğan bir Zeytinburnu'nda doğan bir evladımız, kızımız ya da delikanlımız şimdi delikanlı oldu, büyüdü. İnşallah o başladığında doğanlar önümüzdeki yıllarda kendi evlatlarıyla birlikte gelecekler. Buraya çoluk çocuk hepimiz bir araya geleceğiz. Bunu söylerken tabii bütün bu sürekliliği sağlayan, bunun burada yapıp ettiğimiz işlerin sürekli olmasını sağlayan ve her yıl bir numara eklememizi sağlayan Büyük Zeytinburnu ailesine bir büyük borcumuz var. Gerçekten ilçe belediyelerinde bu kadar uzun süren bir etkinlik pek görülmez. Bunu Zeytinburnulu hemşehrilerimize, Büyük Zeytinburnu ailesine borçluyuz. Herkese bir kez daha teşekkür ediyorum bu hizmetlerin sürekliliğini sağladıkları için. Efendim, biz Zeytinburnu'nu seviyoruz. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında üniversitede öğrenciyken bekar evi olarak kiraladığım bir Zeytinburnu'nda başladım. Fakülte bitti, avukatlık yaptım, evlendim. Daha önce Zeytinburnu Belediyesi'nde çalıştım. Başka kurumlarda görevlerim oldu. Oradayken de Zeytinburnu'ndaydım. Ankara'da görev yaptığım sırada da Ankara'ya göreve gidiyordum. Bunu niye söylüyorum? Biz Zeytinburnu'nu seviyoruz.
Bunun için de herkesin sevmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu selamlama konuşmasını bir icraatın içinden çevirmeye niyetim yok. Havalar serin. Bir an evvel sanatçılar başlayacak ama şunu söyleyeyim. Hepimiz hep birlikte Zeytinburnu'nu sevmemiz lazım. Biz bunu sağlamak için, Zeytinburnu'nu güzelleştirmek için emin olun gecemizi gündüzümüze katarak ekip arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Balıkesir ve Ege'mizi temsil eden Balıkesir Hodul Köyü Derneğimiz. Bu güzel etkinlikte çok güzel bir kare, yürekten alkış hak ediyor gerçekten. Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Balıkesir ve Ege'mizi temsil eden Balıkesir Hodul Köyü Derneğimiz. Bu güzel etkinlikte çok güzel bir kare, yürekten alkış hak ediyor gerçekten. Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Bir de şöyle üçümüz
Evet.
şöyle Mutlular Grup. Dua edelim, dua edelim ki her tarafı her taraf boş. Hemen de Semere de çok daha iyi ki iyi ki iyi ki yan taraf boş. Vallahi billahi. Gel gel bu yetmeyecek ha.
Şeyler dolu. Şimdi.
Şimdi başka önce sahneye mi gidiyoruz? Buraya. Yok abi, bana o kadar veriyor. Sen kadar veremiyorsun abi. Çünkü buraya gelecek bak. Oraya gel sonra gel. Nasıl verdim başka nerede gelirsin? Hepsinden var. Zeytininden. Diğeri de deli baltaya. Yeter be iki tane.
Yüce dağ başında canım kar bana. Yüce dağ başında canım kar bana. Yardan ayrılmışam canım ne olmaz ya. Yardan ayrılmışam canım ne olmaz ya. Sevda bilenlere bir sorsana. Sevda bilenlere bir sorsana. Acıdır poyrazı canım yeni sevdiğim. Acıdır poyrazı canım yeni sevdiğim.
Aynen. Onu sen elle çevirdin. Ben bunu şeyle çeviriyordum eskiden ya. Böyle. Ya şimdi yapamam. Bu kadar kameranın önünde. Şey olur ben. Kamerayı çizdiremem. Bir, bir kepçe mi? Bir kepçe mi? Sonra araya tereyağı atıyorsun değil mi? Tereyağı sıcakta eriyor. Tam şey atom. Doğrudan kilo olarak size yansıyor arkadaşlar. Değil mi? Yok yok. Ramazan'da iftarda ve sahurda. Allah rahmet eylesin.
Soner abi az geri çektirin.
Aa, onu abla yapacak. Ben biraz geri alma şansım var. Biraz geri alma. Ben taklidi yaparım. Öyle mi? Ailecek burada.
Sevgili başkanım.
Evet. Yeteri kadar açtınız mı arkadaşlar?
Ay ben eşimin yanına geçebilirim.
Gel. Gel.
Özellikle
Nasıl hayır? Nasıl hayır? Nasıl hayır? Sen eve git. Allah bereket versin, elinize sağlık. Tamam mı?
İnternet çok kötü, karıncalı. Ben tamamını indirip sabah yüklüyorum.
Bunu yükledim Utku abi. Onu paylaş. Linkini paylaş. üç saati yükledim.
Vergisi. Bir birlikten gider yaylanın yolu, benim sevdiceğim yaylanın gülü. Bir birlikten gider yaylanın yolu, benim sevdiceğim devenin gülü. Çıkma gelin yaylaya da seni, elimi kenara seni. Çıkma gelin yaylaya da seni, elimi kenara seni.